Herkese merhabalar. Bu videoda Medi-Cal'den Covered California'ya nasıl geçiş yapılır? Bundan bahsetmek istiyorum. Medi-Cal devletin vermiş olduğu tamamen ücretsiz sağlık sigortası. California eyaletinde eğer geliriniz belirli bir seviyenin altındaysa ve resmi olarak bir oturumunuz varsa, sosyal güvenlik numaranız varsa Medi-Cal'e başvurup sağlık sigortası alabiliyorsunuz. Fakat Medi-Cal kendi içerisinde Kaliforniya'da ikiye ayrılıyor. Full scope ve emergency olarak. Yani full scope olduğu zaman her zaman gidebiliyorsunuz doktora, bütün sağlık ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Fakat emergency olduğu zaman sadece sigortanız acil zamanlarda karşılıyor. Dolayısıyla belirli bir süre sonra hem her zaman kullanamadığınızdan dolayı sigortanızı veya gidebileceğiniz doktor ve hastane network'unun dar olmasından dolayı veya bir süre sonra geliriniz olmaya başladıktan sonra sistemden yararlanamayacağınız zaman Covered California'ya geçmeniz gerekir. Yani eyaletin Obamacare sistemine geçmeniz gerekir. Bu işlemi yaparken önemli Medi-Cal ofisi ile veya eyaletin bulunmuş olduğu, e, county'nizin bulunmuş olduğu Social Services Agency'lere başvurarak bu değişikliği yaptırmanız gerekir. Aksi takdirde hali hazırda bir Medi-Cal'iniz varsa tekrardan yeniden bir Covered California hesabı açıp ikinci bir başvuru yaparsanız bu sefer iki dosyada sıkıntı oluşabilir. İkisi iptal olabilir veya bir tanesini iptal edebilirler. İçinden çıkılamayacak bir durum alabilir. Dolayısıyla bu geçişi yaparken eğer geliriniz değiştiyse veya e, Medi-Cal'den çıkmak istiyorsanız bunu başvurduğunuz ofise, e, Social Services Agency'sine başvurup oradan sistemden değişiklik yapmalarını talep etmeniz gerekir. Çünkü dosya tektir. Medi-Cal Covered California dosyası tek yerden yönetilir. İçerisinde sadece bu değişiklik yapılarak ya Medi-Cal'de kalırsınız ya da Covered California'da kalırsınız. Dolayısıyla ikinci bir hesap oluşmaması gerekiyor. Bu işlem yıl içerisinde yapılabilir. Malum Amerika'da sağlık sigortasına kayıt e, zamanı vardır. Fakat Medi-Cal'e ilk başvururken her zaman başvurabilirsiniz, bir kayıt dönemi yok. Ya da Medi-Cal'den Covered California'ya geçmek isterseniz bunu da yıl içerisinde istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Bir sonraki ay Covered California'dan plan seçebilirsiniz. Bu bilgiyi vermek istedim. Karşımıza çok çıkıyor bu soru. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.